Merhaba arkadaşlar. Sizlerle daha önce mass plant hormonuyla mum çiçeğini köklendirmeye denemeyi yapmıştık. Göstermiştim daha doğrusu. 1,5-2 aya yakın oldu. Şimdi onlara bakacağız. Nasıl tutmuş, ne kadar tutmuş yani. Gerçekten başarılı mı bu mass plant bitki kökü hormonu. Şimdi ben bunları ektiğimde zaten daha önce çok denedim mum çiçeğini ekmeyi ama hiç bir türlü köklendiremediydim. Sonra internette okuduğumda, gördüğümde bir beyefendi köklendirmesi güç olan bitkileri ve ağaçları da bu mass plant köklendirme hormonuyla çok iyi olabileceğini, yani köklenebileceğini, köklendirilebileceğini söylüyordu. Ben de denemek istedim. Ablamdan aldığım bir tane filizle, böyle bir filizle, buralarda 4 tane daha yaprakları vardı. Onları kopardım. Bunu bu şekilde ektim. O 4 yaprağı da böyle bu şekilde ektim. Çünkü daha önce bilmiyordum ben yaprakla olabileceğini, ekilip tutacağını. Sonra internette onu da gördüm. Mum çiçeği yapraktan çoğaltılabilir. Onu da denemek istedim ve gördüğünüz gibi 2 aya yakın oldu. Bir tane yaprağı ve bu büyük fidesi tuttu. Diğer 3 tane yaprak daha vardı. Onlar hemen çok çabuk bir şekilde sarardı ve soldu, öldü, gitti yani. Onları kurtaramadım, tutmadılar. Ondan sonra aynı zaman içinde begonyalarım var. Çok güzel renkleri var. Biraz sonra gösteririm onları da. Onları da denemek istedim. Acaba onlar da çok çabuk olur mu? Tutar mı diye. Çok seviyorum o begonyaları. Begonyaların bakması kolay ama hiç bazen öyle oluyor ki hiç fark etmediğin anda kök çürümesi oluyor. Bitki ölüyor. Yani kurtaramıyorsun. Hemen haşlanmış gibi gidiyor bütün bitkisi. Ben de eğer öyle bir şey olursa, herhangi bir şey, hiç değilse benim başka bir şekilde 2 tane daha bitkim olur diye 2 tane kopardım daldan, küçük fidelerinden ektim böyle mass plant köklendirme hormonuyla. Bunlar da çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel canlı yeşil rengi var.
Bunu da ektim. Yalnız şöyle oldu. Bu biraz daha şey, nasıl söyleyeyim size, tuttu ama bunun gibi canlı ve güzel yeşili yok. Çünkü ben bunu denemek istedim hangisi daha güzel olur diye. Şöyle bir sera etkisi olsun diye kola şişesinin diğer tarafını buna böyle örttüm tamamen. Bu şekilde büyüttüm ve bu şekilde de çok güzel oldu. Size de tavsiyem, eğer bir şeyi, herhangi bir çiçeği, bitkiyi çoğaltmak isterseniz sera etkisi yapan böyle bir şeyde ağzı kapaklı bir kere su dökün ekerken, ondan sonra kapatın ağzını, bir daha hiç dökmeyin. O kadar güzel köklenmiş ki öbüründen çok daha güzel. Bakar mısınız? Kökleri dışarılara çıkmış. Bakın. Öbüründe o kadar yok. Çok güzel köklenmiş bu. Hayret ettim. Bu kadar güzel köklenmiş yani. Ta buralara çıkmış kökleri. Çok beğendim. Bundan sonra zaten herhangi bir bitki çoğaltmak istediğim zaman mass plantla yapacağım. Böylelikle daha kolay, daha çabuk köklenir. Güçlü köklere ve güçlü bitkiye sahip olursunuz. Bu arada bu begonyamın büyük saksıdakini göstereyim. Bakar mısınız ne kadar güzel. Çok güzel. Bu bitkiyi kaybetmek istemediğim için ektim. Bir daha deneyeceğim. Dilerseniz biraz sonra bir daha deneyeceğim. Birlikte görmüş oluruz. Mass plant dediğimde şöyle bir şey. Ve toz şeklinde ben bunu kavanoza koydum. Kendi şeyinden çıkardım, paketinden kavanoza koydum. Böyle bir şey. Dilerseniz birlikte beraber bir ekim yapabiliriz. Hem ben bir kere daha denemiş olurum. Siz de nasıl yapıldığını görürsünüz. Biraz sonra görüşürüz. Evet, şimdi mass plantla nasıl köklendirme yapacağız, nasıl çoğaltacağız onu göstereceğim. Bunun için önce bir tane fideler, güzel, sağlıklı bir fide seçmem lazım. Bakıyorum. Şurada var herhalde. Buldum bir tane.
Evet. Evet. Bunun için önce şuraları almamız lazım ve çiçeklerini, yoksa çiçeklerine ve şeyine, yapraklarına güç verir. O zaman tutması zor olur. Şöyle. Ondan sonra mas plantımız burada. Bu. Buna batıracağız. Böyle ekeceğiz. Diplerine biraz çırpmamız lazım. Hava almasın, yoksa tutmaz. Evet. Ektikten sonra biraz daha aşağı indirin. Yoksa şu yapraklarını alalım. Tamam. Su dökelim. Suyunu verelim, can suyunu. Hiç altında delik falan yok bunun. Zaten yeterli suyu koyacağız. Bir daha koymayacağız. Böyle güzel köklendirme yapar ki köklendiği zaman da bu çeşit şeyler kök çürümesini engeller. Çünkü suları buralara birikir. O zaman kök çürümesini engeller, yani iyi olur. Çok dökmüş olsanız böyle bile böyle bir şey de köklendirin. Bu kadar yeter. Şimdi bunu üstüne örteceğiz. Sera etkisi yapacak ve çok çabuk tutacak. Evet. Bekleyeceğiz. Bir ay sonra her tarafı hiç açmayacağız ama bunu. Bir ay sonra, bir, bir buçuk ay sonra bütün her tarafı aynı burada olduğu gibi köklerle dolacak.
Görürseniz ta buralardan çıkmış kökleri. Çıkarmak istemiyorum ama bak görüyorsanız köklerine hep dışarı çıkmış. O kadar güzel köklendiriyor yani. Ben bunu şimdi başka bir saksıya alacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İnşallah size de faydalı olmuş olabilirim. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.